Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir oyunumuz var arkadaşlar.
Sesini açsan mı? Oyunun ses çıkmıyor.
Arkadaşlar burada bir tane hamur adamımız var. Hamur adamımız tuvalete gidecek arkadaşlar. Kabuz olmuş.
Çok sevimli yapmışlar ama değil mi? Kedi, anahtar hepsi hamur mu oyundaki her şey?
Evet. Evet, her şey hamurda anne. Bu adam kabuz olmuş, tuvalete gidecek arkadaşlar. Bizim de onun için kapıyı açmamız gerekiyor.
Oyunu başlat da oyunda oynarken anlayalım.
Evet.
Hem görelim.
Hadi. My name is Hamur Adam diyeyim.
Plastik adammış bunun adı.
O zaman Hamur Adam diyelim.
Merhaba, benim adım Plastik Adam diyor.
Hamur Adam. Bir şeyler ters gidiyor diyor.
Evet, yanlış bir şeyler var diyor. Onları dene söyledi.
Tuvalete gitmem gerekiyor diyor ve kapı kilitli.
Evet.
Çok kötü bu. Kapıyı benim için açar mısın diyor.
Kilitle. Evet.
Hemen açalım.
Evet, bakalım. Şimdi anahtarı mı bulacağız?
Çompa. Evet, anahtar bulacağız.
Aa, bir tane bulduk.
Aa, anahtar.
Çok.
Şimdi bunu eritelim.
Neden? He, buzda mı bu?
Buzda, buzluk.
Hamur olduğu için anlaşılmıyor arkadaşlar.
Ne yapsak? Şöyle şunu ocağa koysak olur mu?
Nasıl? Hamurdan.
Sıcak suyu açsak?
Aa, evet. Altına koy.
Olmuyor. Kalorifere koyalım.
Aa, iyi.
Aynen.
Aa, bak bir tane daha anahtar şişenin içinde.
Biliyorum, onu sonra bir şeyler yapıp alacağız. Tabii ne oldu? Televizyon kuma.
Aa, bir tane daha buldum.
Bu var. Ay bizim ben boş boş yerlere basarak bir şeyler yapıyorum ama.
Aa. Bak bir tane daha anahtar buldum.
Bir şey söyleyeyim, ben boş boş şeylere basarak.
Aa, şifre. O şifreyi nerede? Aa, o renkli şeyler var ya.
He, bunu tamamlayacağız.
Bu ne?
Hepsi yeşil olacak.
Oy, zor bu. Nasıl tamamlayacağım? Hepsi gri yaptı sen, tam tersi yeşil yerine. Bir mantığı var bunun bence. Hı.
Şuna bak.
Ne yapıyorsun? Şu ikisini yapmamız lazım.
Hı.
Aynen, yes.
Evet, süper.
Arkadaşlar başardık.
Ne oldu?
Ha, anahtar. Böyle hepsini biriktiler. Burada bir şey var.
Yine bir şifre.
He.
<coughs> Bu ne?
Galiba buna yapacağız, tamam.
1.
1.
5 kere basacaksın.
Hayır. 1, 2, 3, 4, 5.
Beşinciye basacaksın. 3'e basacaksın.
3.
8. Şu.
Aa, yanlış yaptık, yanlış.
Niye?
3 siyah olacak.
Aa.
1, 5, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5.
5. 8. 5. 2.
Aha. Bayağı bir anahtar topladık. Gidip açalım. Yeşili açtık. Bunu açtık.
Griyi de açtık.
Griyi açtım.
Sarı.
Sarıyı da
Aa, açmadı.
bu mu?
Heh.
Ha, bu. Şimdi böyle mandalina gibi bir şey var.
Bak renkler var.
Anne bak, burada şifre şeyi var galiba. Bu ne? Evet, burada şifre bulmuştuk.
Aa, oradaki şifreler.
85 85 63.
8563. Evet, 85 63.
Ama şunu deneyeyim.
85 63.
85 63. Yes.
Oldu mu?
Bununki de mi?
Zannetmem. Bir tane daha şifre vardı. 63 ne yaptın?
Olmuyor. Aa, bir tane daha kurabiye. Şimdi galiba burada şey var.
Onu su dolduracağız.
Anne, buraya su dolduracağız da. Kupayla dolduralım.
Doldur.
Bak.
Hı, bak.
Yes. Bir tane de anahtarımızı aldık.
Bak orada da renkler var gene. Bu renklerle ilgili bir şeyler var.
Evet.
O işte şurada kravatlar asılı ya.
Bu tarafta mı? Bunlar mı?
Ha, bunlar işte bak sarı, yeşil, mavi, pembe.
Sarı, yeşil, mavi, pembe.
Sarı.
Yeşil,
Ama öyle yapamazsın ki.
mavi,
Pembe. Ama burada 3 tane daha renk var.
başka bir taraftadır.
Olmuyor.
Burada renkler.
Bu ne? Anne.
Hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yapacağız burayı.
Hı. Eksik bir şey var. Ha, öyle yapacağız. Oo arkadaşlar bayağı zor.
4,
5'i alacağım. 6'yı da kaybetme. Evet 6, 8'i.
7.
8'i de hemen oraya üste koymam lazım.
Evet. Zor ama.
Şimdi 7.
Döngüye girerim ben böyle yaparsam.
11'i <coughs> bu tarafa alman gerekiyor.
Böyle yapsam.
Yok. 8, 9 buraya alacaksın. 10'u da buraya al.
Onu buraya mı alacağım?
Hı. Ne yapıyorsun? Oraya değil ki.
9 mu oraya? Ha.
9, 10.
Buraya 11 al dedi.
Nasıl yapacağız ya?
Arkadaşlar bu bizi...
Oo çok zor.
Bunları yer değiştirmem lazım ya. 15'ini buraya nasıl alırım? Heh.
Hı.
Buraya yaptım. Şimdi buraya 9 geliyor. 11.
15'i sona alman gerek.
Biraz zor olacak ama olacak. Tamam, anladım, oldu.
Kaydır yana.
Evet arkadaşlar, başardık sonunda.
Oo, Azra çok zor bir şey yaptın. Valla ben yapamazdım.
Levye. Ya bir yerde renk o. Bu kurabiye, ay kurabiye diyorum. Bunları ne yapacağız? Oldu. Bu ne?
Kettle.
Ay,
Aa, ona koyuyor musun?
buna koyacağız.
Aa, portakal bunlar. Meyve sıkacağı. Kurabiyeli portakal.
Aa, anahtar çıktı. Açalım.
Çok az kaldı anahtar. O şifreyi bulmamız lazım.
Renk şifresi.
Onu nasıl bulacağız? Aa, acaba şu mu? Bak koltukların rengi de. Turuncu, yeşil. Sarı, yeşil, mavi, pembe.
Turuncu, yeşil.
Acaba. Ya da şurada film işareti var. Bunu mu izleyeceğiz?
Hayır hayır.
Çabuk ortak, öndeki aracı takip et. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar annem sayesinde reklam izledik.
Ne bileyim ben, renkleri gösterir belki orada dedim.
Değil mi anne?
Şu.
Aa!
Aa, o şifre işte 94 27 gireceksin ötekine de.
Evet, 94 27.
94 27. Tamam, bunu da hallettik. Orada hamurlarda şey vardı, renk vardı bak şurada.
Şimdi.
Bak şurada hamur var.
Aa!
Ya bak. Buraya.
Aynen.
Hı, sırayla. Evet, tamamladık.
Tara. Aa, kırmızı anahtar.
Ha, kırmızı anahtarı da aldık.
Anne bir şunu deneyelim, tamam mı bak? Bunlar tamam. Bu ikisini deneyelim.
Hı.
Turuncu, yeşil.
Yani başka bilemedim ki ben, bu nasıl bir şey.
Evet. Ama üç renk gerekiyor.
Aynen.
Turuncu, yeşil, kırmızı. Ah!
Ah.
Koltuğu mu keseceğiz?
Koltuğu keseceğiz.
Oyuncak ayı. Aha, pembe anahtar.
<coughs> Her yerden bir şey çıkıyor.
Bence koltuğun rengi kırmızı.
Olmadı.
Yer değiştirelim bunda bunu. Burası kırmızı olsa.
<laughs> Sıralı bir renk olması lazım. Bence böyle değil. Şu çitler mi acaba renkli bir şey var?
Çitlerde falan yok.
Su geliyor da renk mi oluyor? Bir şey mi oluyor?
Bunlarda bir şey var. Şöyle şöyle yapsın.
Alt dolap. Ya evet, bu renkleri kullanmadık. Bunda bir şey var.
Renk işte.
Evet. Sarı, yeşil, mavi, pembe. Sarı, yeşil, mavi, pembe.
Bir sen buna sıksak. Yapıp buna sıkacağız, tamam.
Nasıl?
Doğru yaptığımızda buna sıkacağız.
Aa, renk karıştıracağız, renk. Ne renk kaldı bizde? O rengi oluşturacağız.
Aynı buradaki sıralama.
Evet, bak o renk.
Mor, mor, mavi, mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı.
Mor, mavi, dur.
Korkabiliyoruz.
Mor, evet.
Mor, mavi, mavi.
Mavi, koyu mavi ama.
Aynen, ilki koyu mavi, sonra açık.
O açık mavi, yeşil sonra. Ya geçti.
Aa, geçtim.
Tamam, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı. Evet bu. O kırmızıydı zaten.
Aa,
Tamam.
işe yaramadı.
Ama doğru yaptık.
Mor, mavi, mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı. Ama o zaman olurdu.
Siyah yapmadık diye mi?
Siyah nereye yapacağız ki? Siyah yok ki.
Bu taraftan mı yapacağız acaba sıralamayı?
Deneyelim.
Arkadaşlar biz bunu yapıp videoyu başlatalım. Arkadaşlar sıralamayı tersten bir şekilde yaptık. O şekilde oldu. Kapıyı açalım.
Benim dediğimmiş yani.
Mor anahtar diyor. Başka ne kaldı?
Şu ne?
Aa, burada bir şey buldum. Bunlar açılıyor mu?
Şunlara bak.
Ah!
Ne?
Bir şey çıktı. Bu çıktı.
Ne yapacaksın onlara?
Bunlara mı basacağız? Bunlara. Aa.
Ah evet. Aa, konserveymiş. İyi de açıyorsun. Ne oluyor? İçinden anahtarı mı bulacağız?
İçinde bir tane anahtar olacak birinde.
Hiçbirinde çıkmıyor. Ha, bulduk.
Ah!
Moru da bulduk arkadaşlar. Evet.
Ve adamı tuvalete gönderdik.
Sonunda da altına yaptı.
<laughs> Adamı.
Ne zor tuvalet.
Yürü.
Bu kadar da bu muydu yani?
<laughs>
<laughs> Bitti mi şimdi?
Evet.
Bu kadar mıydı?
Arkadaşlar oyunu bitirdik.
Evet arkadaşlar.
O zaman
Güzeldi ama.
arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve sonraki videoyu bekliyorsunuz.
Bekliyoruz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.